Hanımlar beyler, kanalıma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Ben Oğuz Ceyhan, Paris'ten hepinizi selamlıyorum. Bugün burada sizinle niye toplanıyoruz? Son 10 haftamızı konuşmak için. YKS bugün itibariyle 76 gün kalmış olması gerekiyor ama size tavsiyem planlamanızı yaparken son 3 günü 5 günü çok saymayın. Çünkü o günler biraz daha böyle sınava psikolojik olarak hazırlık, işte böyle çalışamama bu şekilde geçiyor. Yani o günler çok çalışılmıyor bence. Planlarınızı o yüzden buna göre yapın derim. Son 10 hafta kala neler değişir, neler yapılabilir? Sizlere 5 tane önemli madde ekseninde son 10 haftanızı nasıl geçirmeniz gerektiğini sizlere anlatacağım. Öncesinde bir kendimi anlatayım, ben nasıldım son 10 hafta diye. Ben arkadaşlar Mart'ın sonunda, şu anda biz Nisan'ın başındayız. Ben Mart'ın sonunda oturdum, harbiden çalışmaya başladım. Harbiden çalışmak değil, nasıl? Önceden çalışmıyor muydum? Hayır, tabii ki de çalışıyordum. OBP'm de bu arada 92 idi. Yani bu çok soruluyor, tekrar yanıtlayayım dedim ama son sene hani hep 100-100 girildi. Son sene 99 gibi bir şeydi ortalama ama hani o şekilde 92 küsüre çıktı. Hani çok mu yüksek? Bence değil. Hani son gün çalışarak elde edilebilecek bir OBP. Lise hayatımda da öyle sürekli çalışkan bir öğrenci değildim. Hani sadece sınav zamanı öyle çalışıyordum ve artık takdir alacağım kesinse mesela hiç çalışmıyordum. Yani sınav akşamı olsa da zaten takdir alacağım, ne fark eder ki diyordum. Çünkü genelde ortalamalarım hep 85, 86, 87 öyle bitirdim ben lise 1, 2, 3'te. Ben bu sömestr geçtikten sonra böyle bir uyum problemi yaşadım. Tekrardan dönüp çalışmak konusunda. Artık bir de hani sınav yaklaştıkça insan biraz da canı sıkılıyor arkadaşlar. Bunu da farklıyım. Çünkü bir hani Eylül'de başlayan bir maraton var burada. Tabii ki kimileri daha geç başlıyor ama ortalama olarak Eylül'de başlıyoruz biz çalışmaya. Kimilerimiz yazın başlıyor ve artık hani belli aylara geldiğimizde Şubat, Mart insan kopuyor birazcık. Ben de biraz kopmuştum, dağılmıştım. Günde 3-5 saate düşmüştü çalışma sürem ama okula da gitmiyordum, dershaneye de gitmiyordum o sıralar. Çünkü pandemi vardı. Pandemiden dolayı gitmiyorduk. Sonrasında Mart'ın sonunda ben artık dedim ki ya ben burada çalışamıyorum, olmuyor. Ankara'yı bıraktım. Çünkü ne yapıyordum? Ders çalışacağım diyordum mesela ama aynı zamanda film de izliyordum. Arkadaşlarımla da takılıyordum. Böyle olunca çalışamıyordum. O gün 3 saatle 5 saatle öyle geçiyordu. Çıktım arkadaşlar oradan, Ankara'dan gittim Bartın'a. Rahmetli dedemlerin yanına gittim. Onların yanında dedim ki çalışırım. Gayet de güzel oldu aslında. Orada her gün çalışma süremi arttırdım. Önce 6 saate bunu sabitledim. Sonra 6,5, 7, 7,5, 8 derken 10-11 saatlere kadar çıktım. Size de aynısını tavsiye ederim. Burada çünkü çalışmadan olmuyor arkadaşlar. Yani gerçekten burada bir mesai harcamak gerekiyor ki biz çalışmalarımızın karşılığını alalım. Bir şeyler istiyoruz. Hani bu son 10 haftada kimileri hani kaybedecek, kimileri kazanacak. Burada şöyle söyleyeyim sizlere. Hani bu son 10 hafta mı? Peki o şimdiye kadarkiler önemsiz mi? Hayır, tabii ki de değil. Şimdiye kadarkiler de çok önemli. Ama şöyle bir şey de var ki arkadaşlar. Bir koşu maratonu düşün. Uzun bir koşuysa bu eğer, ne olur? Sporcular, buradaki koşucular hep belli bir tempoda giderler, giderler, giderler. Ama artık yarışın son ayağında, son kısmında artık yardırırlar ve yarışı kazanmaya çalışırlar. Bu hep böyle olur. Çünkü o belli süre içinde ilk baştaki kısımda aslında orada bir tempo ile belli bir şekilde ilerlemeniz gerekir, inşa etmeniz gerekir bir şeyleri. Ama asıl son vurucu darbeyi sonda yaparsınız. Bizim de aslında son 10 hafta böyle işte denemelerimiz, tekrarlarımız, çalışma düzenimiz, TYT, AYT nasıl dengelediğimiz, son tekrarlarımız, yani çıkmışları çözmemiz, bunlarla birlikte aslında biz son noktayı koyuyoruz. O yüzden bu yarışın son etabı olarak görmemiz lazım artık bu kısımları ve buralar gerçekten çok önemli. Buraları iyi değerlendirmek lazım. Ben açıkçası bu yarışın son etabını çok iyi değerlendirdiğimi düşünüyordum. Çünkü benim hedefim işte Ankara hukukken, ODTÜ'de belki işletmeyken ben gittim sonrasında Boğaziçi'ni kazandım. İlk girdiğim sene 200. oldum. Sonra hani ilk 100'e de girdim ama ilk girdiğim sene 200. oldum. Ya burada demek istediğim şey aslında bu yarışın son ayağında kazanılıyor. Ben son kısmına baktım, dedim ki ya ben gerideyim, <laughs> önüme baktım, önümde bir sürü rakip var. Ben geri gidiyorum yani rakip her geçen gün açılıyor. Bunu kapatmam lazım dedim. Dedim ki doğru çalışacağım, stratejik çalışacağım. Saçma sapan derslerle vakit kaybetmeyeceğim. Çalışmam gereken şeyleri, eksiğimin olduğu yerlere çalışacağım dedim. AYT'ye sağlam çalışacağım dedim. Ve fazla çalışacağım dedim. Denemelerimi iyi çözeceğim, iyi analiz edeceğim dedim. Ve bu şekilde ben bu sınavı aslında kazandım. Son kısımları çok iyi değerlendirdim. Sizin de aynı şekilde güzel geçirmeniz sizin elinizde. Bunu düzgün yaparsanız iyi gider. Kendimi sürekli pozitif olumluyordum. Ya iyi olacak, iyi bitecek her şey, güzel olacak. Bu şekilde düşünüyordum. Size de aynısını tavsiye ederim ve lütfen aşağıya yorumlara da şu an videoyu durdurup hangi bölüm, hangi okul, hangi bölüm istiyorsun veyahut da hangi sıralamayı istiyorsun. Eşit ağırlık 5000, sayısal 10.000, şu üniversitede diş hekimliği gibisinden lütfen hedefini de yorumlara yaz. Bunu yazdıkça, söyledikçe bu gerçeğe dönecek. Senden şu anda bunu yapmanı da istiyorum. O zaman ilk söyleyeceğim şeyle başlayalım. Aslında bunun üstüne çok durmayacağım bu sefer çünkü anlattım biraz. Çalışma saatinizi artık arttırın birazcık. Minimum 8 saat günlük ben size tavsiye ediyorum. Bu tabii ki okulda dershanesi olmayan, evde kendi çalışan arkadaşlar için. Eğer okulun dershanen varsa okul dershane saatini çık öyle hesapla. Yani ne bileyim, okulda dershanede sen günde 6 saat gidiyorsan, yani tabii sen 2 saat çalışmadan önce ama bir 10 saate çıkartmaya çalış mesela onu. Hani evde de bir 4 saat çalışmaya çalış. Burada yapabildiğinizin en iyisini yapın artık arkadaşlar. Yani ben 8 diyorum ama 9, 10, 11 çalışabiliyorsanız çalışın. Hani 12'nin üstünü çok önermiyorum. Çünkü orada artık hani temel yaşamsal fonksiyonlardan kısmaya başlıyorum. 12'nin üstünü çok önermiyorum ama 12 saate kadar çalışabildiğinizi çalışın. Çünkü artık bunlar son aslında zamanlarınız. Sonrasında ömür boyu aslında bu 3 ayınızın emeğini alacaksınız. Ben mesela iyi ki o son 3 ay iyi kasmışım. Niye? Çünkü şimdi Boğaziçi'ndeyim. Hani mezun olacağım Ocak ayında ama hiçbir iş derdim yok, şu yok, bu yok. Yani şu anda bir stajım da yok. Ayrı bir yerde işe de girmedim. Ama hiç bunları kafaya takmıyorum. Çünkü diyorum abi biz Boğaziçi'liyiz işte. Her türlü bir iş buluruz diyorum. Mesela bu çok güzel bir şey bence. Senin de gideceğin üniversitede belki sen tıp kazanacaksın, bir hukuk kazanacaksın. Diyeceksin ki ya işte ben nasıl olsa bunu kazandım abi. Bir şekilde ben hayatıma devam ettiririm. Şöyle böyle bu kafa rahatlığıyla yaşayacaksın. Ama öteki türlü belki istediğin yeri kazanamadın. İşte belki şey bekleyeceksin, yani KPSS bekleyeceksin, ona çalışmak zorunda olacaksın vesaire vesaire, bir sürü burada şey var. Ya da yüksek lisans yapmak zorunda olacaksın. Okuduğun bölüm bir şeye yetmeyecek, işsiz kalacaksın. O yüzden bunlar aslında çok önemli kısımlar. Burada artık çalışın yani, çalışmaya ne denir ki yani artık diyecek bir şey yok. Kendi bilir, kendi seçer. Hani bir sene daha çalışmak istiyorsan veyahut da istemediğin bir yere gitmeye de razıysan o zaman tabii ki ekstra kasmana gerek yok. Sen o zaman istediğin gibi takıl ama isteyenler, Bir şeyi elde etmek isteyenler, burada gerçekten hedefi olan arkadaşlarımız vitesi arttırsınlar burada. Ben hani önceden haftada bir gün, yarım gün gibi yapardım ama bu son kısımlarda artık bunu 2 haftada bire düşürdüm. Çünkü deli gibi çalışıyordum ve çalışmak istiyordum. Çalıştıkça mutlu oluyordum. Bu süre zarfında kendime sürekli pozitif basıyordum. Çünkü kötü düşünceler geliyordu. Oğuz kazanamayacaksın, yapamayacaksın, edemeyeceksin gibi. Bu her geldiğinde ben bu sesi susturuyordum. Oğuz sen zaten ilk bindesin, sen zaten ilk 500'desin, sen zaten Boğaziçi'ndesin. Hep bunu söylüyordum kendime. Söyleye söyleye de gerçek oldu en sonunda. Tabii ki bunun altına boş bırakmıyordum. Yani sağlam bir çalışmayla bunun altını dolduruyordum. Sizin de o şekilde yapmanız gerekiyor. Gelelim ikinci kısmımıza. Burada çok önemli bir şey bu. Görüyorum hani geçen ücretsiz derecehocam koçluk çekilişi yaptığımız arkadaşla da aynı problemi görmüştüm örneğin. Bu nedir? Herkesi görüyorum daha doğrusu bunu. Sadece onunla özel bir şey değil. Abi senin konuların bitmeden, AYT konuların bitmeden gidip de kendi alanın olmayan yere girme. Girme, tamam mı? Çünkü girmek senin vaktini alacak burada ve sana zarar verecek. Nedir yani bu? Sen sayısalcısın, senin AYT fenin bitmediyse ya gidip sen şu an tarih çalışma, coğrafya çalışma, senin ne işin var orayla? Veyahut da işte haklısın, AYT matematik konuların bitmemiş, edebiyatlarının bitmemiş. Git önce onları bitir. Ya senin TYT fizikle, kimyayla işin ne? Niye diye soracaksın? Çünkü TYT'de bir soru arkadaşlar. Sosyal fende bir soru birim olarak söylüyorum. 1.4 puan. Size en sonunda getirecek puanı 1.4 puan. AYT'de ise matematikteki bir soru 3 puan arkadaşlar. Abi ya bu diğer dersler kırımına değişiyor. Mesela edebiyatta 3 puan, tarih 2.8, coğrafya 3.4 ya da 3.6 olması lazım. İkisinden biri tam emin değilim. Ya burada demek istediğim AYT'deki bir soru TYT'deki 2 sorudan daha fazla puan getiriyor. Ve sen bunu bilmene rağmen gidip TYT sosyal çalışıyorsun, TYT fen çalışıyorsun. Ya senin işin ne? Önce AYT kısmını bitir. AYT kısmını bitirenler hiç sözüm yok. Ki bence bakın da yani hani AYT'miz son anda bitirseniz bile, yani hani şu anda değil işte diyelim ki Haziran'da siz AYT bitirdiniz. Yine bence TYT sosyale fene her türlü bakın. Çünkü orada bir eşit ağırlıkçı, bir sözelci örneğin fende çok kolay konuları yapabilir. Biyoloji bilimine geliştirir, işte fizik bilimine geliştirir, madde ve özellikleri de böyle kolay konuları aslında çıkartabilirsiniz. Biyolojide veyahut da aynı şekilde konuları. Sayısalcılar da aynı anda mesela aynı zamanda coğrafyada işte bir harita çalışabilirler, nüfus çalışabilirler. Vesaire vesaire. Burada bakabilecekleri onların da bir sürü konu var. Veyahut da tarihi şöyle bir genel özet videoları izleyerek yorum sorularını yapabilirler. Ya burada kesinlikle bakın ama önceliğiniz sizin kendi alanınız olsun. Kendi alanınızı bitirmeden buraya girmeyin çünkü asıl size puanı kazandıracak olan şey, asıl üniversite sınavını kazandıracak olan şey AYT. AYT dediğimiz sınav. O yüzden çalışmalarınızda buraya yoğunluk verin lütfen. Öteki yerlerle zaman kaybetmeyin. Çünkü çok, ya şu an elimizdeki en önemli şey, en önemlisi de aslında zamanımız. Elimizdeki bu 10 haftayı nasıl geçireceğimiz. Burada gerçekten çok hızlı geçiyor. Bir haftada gerçekten ne kadar hızlı geçiyor fark ediyorsunuz. Bir dönüp baktığınızda bir haftadan ne kadar çok şey geçti. Ben ne kadar konu bitirdim. Daha ne kadar şey yapmam lazım diye düşündüğünüzde aslında bunun önemini kavruyorsunuz. O yüzden zamanımız çok kıymetli.
Bunun her saniyesini, her dakikasını planlayarak harcamamız lazım. Burada da lütfen önce ihtiyaçlarınızı kapatın, isteklerinize daha sonra bakarsınız. O şekilde düşünün. Önce ihtiyacınız, ya bu yeme içmedir. Anladınız mı? Sizin için AYT dediniz, yeme içme. Bunu yani karnını doyurmak zorundasın. Ama bir TYT fen, TYT sosyal dedin, bu bir tatlıdır. Anladın mı? Yani önce bir karnını doyurursan ondan sonra o tatlıyı yersin. Cheesecake gibi düşün yani. O bir cheesecake, sen onu önce bir şeyi yemen lazım. Veyahut da baklava gibi düşün. Önce bir yemeğini ye, ondan sonra baklavaya sıra gelir. Bu şekilde düşünün. Üçüncü konuşacağım şey ise TYT AYT dengesi burada. TYT'niz bittiyse lütfen sadece denemelerle götürün artık bu saatten sonra. Hani günlük problem çözebilirsiniz. Bence paragrafı da artık bırakın. Hani branş denemesi ile gidin. Ekstra paragrafta çözmeyin bence artık bu saatten sonra. AYT'ye lütfen yoğunlaşın burada. Konularınız bitmemiş olabilir. Çok normal, hani burada kesin kötünüzü hissetmeyin kendiniz. Benim de bitmemişti. Oturup AYT çalışın. AYT denemesine girmeyin henüz konularınız bitmediyse. Önce konularınızı bitirin. Ondan sonra deneme çözersiniz AYT'de. Sağlam bir şekilde, yoğun bir şekilde burada AYT çalışın. TYT'yi denemelerle götürün. Orada yanlış yaptığınız konular üstüne eğer bir eksiklik hissettiyseniz ona göre bir tekrar yaparsınız. Ama ben olsam bu süreçte artık hani %70'in altına asla düşürmezdim AYT'yi. TYT %30, bu %30'un içinde de işte denemeler, problem, tekrar bunlar vardı. Benim kendim için söyleyecek olsam hatta 4'te 3'ünü ben AYT'ye ayırıyordum vaktimin. TYT için de sadece denemelerle artık götürüyordum burada. Ona kasmayın. O gerçekten kendi zamanla yerine gelecek. Şurada bir yerde de TYT ile ilgili bir video çektim ben. TYT netlerini arttırmakla ilgili. Gidin onu da izleyin. TYT ile ilgili sıkıntınız varsa. Daha yeni çektim. Bu tavsiyeler size çokça yarar sağlayacaktır. Konularınız bitmediyse, hala TYT'de eksiğin varsa da git onları kapat. Ona da söyleyeceğim şey budur. TYT konunu kapat, AYT konunu kapat. Konuları bitirmeye çalış o zaman sınava kadar sen de. Deneme işini biraz daha az yap. Sınav yaklaştıkça deneme işini arttır. Bu şekilde git. Ben haftada kaç deneme çözüyordum? 2 tane TYT genel çözüyordum bu zamanlar. Ama bu senin konuların bitmemiştir. Çok çalışman gerekiyordur daha ya da AYT'de çok geridesindir. TYT genelini 1'e indirirsin. Veyahut da sen AYT konularını da bitirmişsindir. Ben bitirmemiştim o zaman. Sen bitirmişsindir. O zaman haftada 3 de yapabilirsin TYT geneli. Ya bu burada birazcık sana kalmış bir şey. Kendi programına göre bunu uygulaman lazım. Son iki kısmı hızlı bir şekilde söyleyeceğim. Dördüncü söyleyeceğim şey tekrar ve analizler. Lütfen burada artık deneme analizlerinize göre tekrar işine güzel bir şekilde yapın. Hani önceden diyordum ki 1 saat bakın, 2 saat bakın. Artık bence hani şöyle bir haftada söylüyorum. Bir 3 saat kadar en azından ayırabilirsiniz. Hatta belki daha fazla. Ben şöyle yapıyordum artık bir süreden sonra. Örneğin Türkçe branş denemesi çözdüm ben. İşte 40 dakika, 45 dakika süre verdim. O süre bitti, kontrol ettim 5 dakikada. Gidiyordum mesela oradaki dil bilgisi yanlışlarımda 10 dakika, 15 dakika dil bilgisiyle ilgili tekrar yapıyordum. Veyahut da ben gittim diyelim bir matematik denemesi çözdüm. Orada matematikle ilgili bir şey yanlış yaptım. Mesela 15 dakika, 20 dakika onun arkasında bir işte o yanlış yaptım. PEKOP'tan bir soru kaçırdım mesela. Gidiyordum 15-20 dakika PEKOP çözüyordum. Hani bir test oradan alıyordum. Bu şekilde tekrarlarınızı bence yapın. Ayrı şekilde sözel içinde tekrarlarımı düzenli bir hale getirmiştim artık. Günlük bir şekilde tekrar yapıyordum. E-kitaplarımı tekrar okuyordum. Özetlerimi, kendi konu çıkardığım notları tekrar tekrar okuyordum. Size de aynısını tavsiye ederim. Burada çünkü yanlış yaptığınız şeylere tekrar ederek bunların doğrusunu artık beyninize kazıyacaksınız ve sınavda artık bunu doğru yapacaksınız. Bu şekilde olur bu iş.
Son söyleyeceğim şey ise burada çıkmışlar. Artık çıkmışları çözmeye hani şu an başlamanıza gerek yok ama artık bu ay sonunda bence başlayabilirsiniz. Hani Mayıs, Haziran bunlar da çözün. Çünkü LYS'ler de var arada. Bence 2010'dan sonrasını çözün arkadaşlar. LYS'lerin ama LYS ve YGS'nin matematiklerine gerek yok bence. Ben çözmemiştim. YGS kısmında sadece Türkçe öneriyorum. LYS kısmında ise sözel kısımları ve fen kısımları sizlere öneriyorum. Matematik kısmına bence gerek yok çünkü matematiği çok kırpıp biçtiler. Artık o eski matematik yok. Yani oradaki sorular size büyük ihtimal yani çok gereksiz gelecek. Soruların birçoğu çıktı çünkü zaten onu çözmenize gerek yok. Ama dediğim gibi LYS sözel kısımları ve fen kısımlarını size tavsiye ederim. Aynı şekilde AYT'leri ve TYT'leri de çıkmış. 2018-2024 arası bu senelerin TYT AYT'lerini de çözmenizi tavsiye ediyorum. Onların tabii ki her şeyini çözmenizi size tavsiye ederim. Bunları da lütfen aradan çıkartmayın. Son 10 haftanızı güzel bir şekilde planlarsanız yarış çizgisini önde ve mutlu bir şekilde bitirebilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı aşağıda bekliyorum. Birlikte aşağıda yorumlarda sizlerle konuşalım. Hoşçakalın, başarılar.